Vergimizi veren, yanımızda 30-40 tane insan çalıştıran bir insanken bir gecede terörist olunca ülkeyi terk etmek zorunda kaldık. Ticarete atıldım, şirketimi falan kurdum, İnşaat yapmaya başladım. Yaklaşık 1,5 yıldır kendi işimizi yapıyoruz. İnternet kablolarını evlere üflüyoruz, kabloların bağlantılarını yapıyoruz. Berlin'den indiğimi hatırlıyorum. Bir tane sırt çantam ve cebimde 50 euro para var. Türkiye'de biz inşaat yaptık ama evcilik oynamışız diyoruz. Tabii asıl buraya gelme kararım hanımefendiyi burada bulmakmış. Onun için geldiğimi anladım. Vatanım dediğim yerde beni yaşatmadılar. Aslında gayemiz bu olmalı. Geride bıraktığımız insanlara yardımcı olmamız lazım.
Almanya Biblis'ten herkese merhaba. Bu hafta Tutunanlar'da öğretmen ama şimdilerde fiber optik teknikeri Ercan Şahan Bey'le beraberiz. Bu fiber optik teknikerliği derken ne iş yapıyorsunuz?
İnternet kablolarını evlere üflüyoruz ve bu üflediğimiz kabloların bağlantılarını yapıyoruz.
Üflüyoruz derken?
Bir makinayla, bir cihazla gönderiyoruz diyelim.
Öğretmenlikten bugün Almanya'da bambaşka bir işe.
Evet.
Bu süreçlerin hepsini dinleyeceğiz ama önce şöyle sizi bir tanımak istiyoruz.
1974 İskenderun doğumlu. Çiftçi bir ailenin çocuğuyum. 7 kardeşiz biz. Kurtbağı köyünde doğdum ve orada ilkokul orada okudum. Benim babam babasız büyümüş. Bize de elinden geldiği kadar her şeyi yaptı yani. Ben en iyisini yapsınlar, en iyisini görsünler diye. Köyde hayat zor. Bizim gibi bir hayat çekmesin diye okuyan insanlar imrenirdi. Köye gelen insanlar imrenirdi. Öğretmenlerle çok iyi diyalog içindeydi. Ortaokul okumak için İskenderun'a geçtim. İskenderun'da yurtlarda kalarak ortaokulu orada okudum. Antakya'da lise Hatay İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. Orada ayrı güzelliği vardı Antakya'nın. Şu an tabii Antakya'da bir şey kalmadı maalesef depremden dolayı. Tabii İmam Hatip'ten sonra da o zamanlar bir açılım vardı Orta Asya'ya. Oradaki kardeşlerimize faydalı olacağımızı düşündük. Bu vesileyle o açılıma biz de uyduk. Gittik beraber, arkadaşlarla beraber. Orta Asya, Kazakistan. Gittiğimiz zaman nasıl olur, yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Orada nelerle karşılaşacağız bilmiyoruz. Ama buna rağmen bir heyecan. Ağzı süt kokuyor derler ya tabiri caizse genç. Yani lise bitirmiş olarak, üniversite değil yani. Kazakistan'da Atrav'a gittik. Orada üniversite okuduk ve aynı zamanda oradaki okulda da Türk kolejlerinde de belletmenlik yaptık. Gündüz okula gidiyorduk. Akşamları da okuldan sonra, üniversiteden sonra öğrencilerle ilgileniyorduk. Onların derslerine yardımcı oluyorduk. Onları uyutana kadar beraberdik. Sonra sabah da kaldırıyorduk. Onları okula gönderiyorduk. Daha sonra biz üniversiteye gidiyorduk. Unutamadığım birçok anı var. Öğrencilerimize sahip çıkmalar. Bir gün hiç unutmuyorum. Orada tabii alkol tüketimi çok. Bir gün bizim yatakhaneye bir tanesi gelmişti.
Sarhoş biri bizi dövecekti. Öğrenciler bizi orada bir savundu. Sarhoş insanı ellerinden bir zor kurtardık. Çok kötü döveceklerdi. Yani o benim çok hoşuma gitti. Bizi sahiplenmeleri. Kazak halkı gerçekten çok Orta Asya halkı diyelim. Sadece Kazak değil. Oradaki insanlar bizleri çok sevdiler. Evlerine gittiğimiz zaman bize envai çeşit yemekler yaptılar. Güzel güzel ağırladılar. Çok güzel bir 5 yılımız geçti. Ben hala ara ara Kazakistan rüyalarını görüyorum.
Beş parmak orada mıydı?
Beş parmak oradan. Bizim ailemiz beş parmağı bilir. Ben yaparım. Her ne kadar oradaki kadar lezzetli olmasa da. Orada işte 5 yıl bu görev yaptım. İngilizce öğretmenliğini bitirdim. Üniversite bittikten sonra Türkiye'ye dönüş yaptım 2000 yılında. Aslında niyetim benim oradan dönmemekti. Bir gün İskenderun'daki kolejin önünden geçiyordum. Bir gireyim de arkadaşlar bir merhaba diyeyim dedim. Sonra müdür bey ile tanıştırdı orada arkadaş beni. Kimsiniz işte, tanıttık kendimizi dedim. Ben hocam işte Kazakistan'da İngilizce öğretmenliği okudum. İskenderunluyum. Sizi bir merhaba demek için içeriye girdim. Arkadaş dedi. 3 tane İngilizce öğretmeni bize atadılar ama gelmedi. Ben şu an cahil cahil İngilizce öğretmeni arıyorum dedi. Dedi çalışır mısın bizimle dedi. Dedim ben oraya gideceğim. Ya dedi gel sen dedi bizimle çalış dedi. Ben dedi bir eve gideyim anama söyleyeyim dedim. Annem de bir şekilde oğlum dedi 5 yıldır ayrıyız zaten. Başla işte burada yanımızda öğretmenlik yap dedi. Ve böylelikle orada öğretmenliğe başladım. 2007'ye kadar öğretmenlik yaptım. Daha sonra bir vesileyle orada ticarete atıldım. Bir mimar arkadaşımla beraber inşaat yapmaya başladım.
Müteahhitlik yaptınız yani.
Müteahhitlik, evet müteahhitlik. Önce onunla yapıyordum. Daha sonra ayrıldım. Kendim şirketimi falan kurdum. Çalışanlarımız vardı, birkaç şantiyemiz vardı, ofisimiz vardı. Aynı zamanda dernekte de yönetimdeydim. İskenderun İş Adamları Derneği'nde yönetimdeydim. Belli bir çevremiz vardı, güzel bir çevremiz vardı. Ta ki 2016'ya kadar. Düne kadar vergimizi veren, yanımızda 30 tane insan çalıştıran bir insanken bir gecede terörist olunca ülkeyi terk etmek zorunda kaldık. Askerde benim silahım yoktu. Mardin'de yaptım askerliği. Kısa dönem olarak dediler ki ya size silah vermeye gerek yok dediler. Ya ben şunu demek istiyorum. Askerde bile silahı dokunmayan bir insanım ve silahlı terör örgütü olarak da yargılanıyorum.
Türkiye'den çıkışınız nasıl oldu?
Biz Erbil'de 3 yılımız geçti. Orada çok güzel sahip çıktı arkadaşlar bize. Tabii zor coğrafya oralar. Orada da yapamayınca dedik buraya gelelim. Buraya gelme kararı aldım. Tabii asıl buraya gelme kararım hanımefendiyi burada bulmakmış. Onun için gelmişim. Onun için geldiğimi anladım.
Ben bir kampa gitmiştik. Kader öyle bir çizilmiş ki sonrası düşünüyorsun. Ya nasıl oldu bu? Gitmemem gereken yere gitmişim. Orada tanışmam çok imkansız birisiyle tanışmışım. O kişi vesile olmuş. Ercan aynı şekilde başka yerden oraya gelmiş. Oradan hani aynı kişiler vesile oluyor. Kader, kader. Tanıştıran, vesile olan arkadaşlarımızdan Allah bin kere razı olsun. Rabbim cennetini nasip etsin inşallah.
Bazen kızıyor, ya 3 yıl ne yaptın sen diyor, kızıyor yaptın. Niye direkt buraya gelmedin diyor.
Beni beklettin.
Niye beni beklettin diyor mesela. Tabii espri. Hadi geldin diyor, Berlin'de ne işin var? Ben Berlin'e geldim. Niye direkt benim yanıma gelmedin? Gibi gibi bazen espriler aramızda uçuşuyor.
Bir anlamda ikinci baharınız olmuş orada.
Tabii. Yok, ilkbaharım. İlkbaharım. Evet, ilkbaharım oldu.
3 yıldır evliyiz elhamdülillah. Ercan'ın dediği gibi ilkbaharımızı yaşıyoruz. Dualarımın karşılığı benim Ercan gerçekten. Allah razı olsun ondan. Hayatımı o kadar güzel değiştirdi ki hem çocuklara karşı hem bana karşı çok pozitiftir. Hiçbir şeye kızmaz. Her şeyin bir olumlu yönüne bakar. Hep karşı tarafı kendinden önce düşünür. Mottosu odur yani, siz mutlu olunca ben mutlu oluyorum.
2 tane Türkiye'de çocuğum var. 2 tane de burada oldu çok şükür. Bir oğlumuz var. Onu evlendirdik. Bir de kızımız var, Zeynep'imiz var.
Ben daha önce bir mağazada kasiyer olarak çalışıyordum. Mal yerleştiriyordum aynı zamanda. Taşındıktan sonra artık eşimle beraber çalışmaya başladık.
Bize biçilen bir ömür, bir yol var. Bu yolda giderken rüzgar esiyor ama devrilmedik, yıkılmadık, ayaktayız. İsyan etmiyoruz, elhamdülillah diyoruz. Acaba karşı tarafta olsaydık, evet daha rahat olurduk. Çok iyi bir işimiz olurdu. Çok da güzel bir param olurdu ama bu davaya ihanet etmiş olurdum. Olaylarla beraber her şeyimi kaybettim. Param, pulum, çocuklarım. Yani çocuklarım derken yani bir ayrılık oldu. Her şeye rağmen çok şükür diyorum. Demek ki benim için böyle hayırlıymış. Burada benim için daha ilkbaharımı yaşayacakmışım. Daha mutlu olacakmışım. Yani bu benim hep sevinç kaynağımdır. Hep elhamdülillah demişimdir. Çok şükür.
Sizin tutunma süreci nasıl oldu?
Kampa yerleştim. Komisyona dedim ki bak dedim ben bir iş adamıyım. Bir aydır dedim burada asalak gibi hissediyorum kendimi. Bana dedim bir an önce oturum verin dedim. Ben işe başlayacağım dedim. Hakikaten 15 gün sonra bana oturum verdiler. Dresden'e gönderdiler beni. Dresden duymuşsunuzdur. Gittim orada bir tane kahve, Türk kahvesi buldum. Dedim arkadaşlar baktım ben çalışmak istiyorum. Bir tane ya dedim sen ne iş yaptın? Ben dedim inşaattan ufak tefek anlarım dedim. Dedi ben kalıpçıyım dedi. Kalıp sökerim, kalıp çakarım. Yaparım dedim. Gittik başladık. Kalıp sökmeye başladık. Kampa girdikten sonra bir hafta sonra. Sonra oturum olduktan sonra bir ara bir lokantada çalıştım. Asıl niyetim hep bende hep şey vardır yani bir iş yapmak, kendim iş yapmak. Sonra bu fiber internet işinin kazı işinde çalışmaya başladım. 3 sene orada sokaklarda çalıştım. Bir gün bir arkadaş vesile oldu. Ya dedi bak burada böyle bir iş var. Kolay. Kablo gönderiyorsun. Kabloların bağlantısını yapıyorsun. Yer değişikliği yaptım. O şirketi buldum, orada işe girdim. Bu işi öyle öğrendim orada. Bir gün bir arkadaşla tanıştım. Şu anki ortağım. Ben bu işin kazı işini yapıyorum. Gel beraber bir şirket kuralım. Ben boruları döşeyeyim. Sen arkasından kablolarını gönder. Böyle bir birliktelik yaptık. Yaklaşık 1,5 yıldır kendi işimizi yapıyoruz.
Türkiye'de biz inşaat yaptık ama evcilik oynamışız diyorum kendi kendime. Gerçekten temiz iş yapıyorlar. Öyle bir iş yapmışlar ki köyün birinde diyorsun ki bu 100 yıl bozulmaz diyorsun. Atıyorum kaldırım taşı döşemişler. Ben onu yaşamıştım yani. Kaldırım taşını sökmeye çalışıyorsun, sökemiyorsun. Bir köyün birinde ya 15-20 haneli bir köyde. Ama Türkiye'ye baktığımız zaman mesela bizim köye her sene kaldırım taşı döşerler. Ama burada öyle değil yani. Adamlar ömürlük yapıyorlar. Biz de ona ayak uyduruyoruz. Yaptığımız işleri çok temiz yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Şöyle söyleyeyim, ben mesela şu an bir sokakta geziyoruz. Bal dök yala tabiri vardır. Şu an şu sokağa bal döküp yalayabiliriz. Maalesef ülkemizde böyle bir temizlik yok. Burada bitkiye dahi çok önem veriyorlar. Bir ağaca zarar gelmemek için o kadar çok çaba gösteriyorlar ki buradaki ağaca verilen önem Türkiye'de insana verilmiyor diyebiliriz.
Buradaki insanlar gerçekten çok sakin, her şey çok düzenli. Örneğin ben Türkiye'de araba kullanamıyorum. Burada her yerde kullanabilirim çok rahat bir şekilde.
Bir yerden tutmak lazım. Rabbim yardım ediyor. 5 yıl önce gelmişim ben. Berlin'den indiğimi hatırlıyorum. Evet, kısa bir pantolonum vardı. Bir terlik, bir tane sırt çantam ve cebimde 50 euro para var. 5 yıl sonra şu an bir şey olduğum yok. Hakikaten kendime bir şey oldum demiyorum ama yuvamı kurdum. İşim oldu en azından. Yanımda çalışan arkadaşlarım vardı. Onların hepsini işi öğrettim. Kimisi öğretmen arkadaş, kimisi memur arkadaşlar. Onlara işi öğrettim. Onlara maaş veriyoruz. Bu da güzel bir şey. Şu memlekete geldik. Bu memleket bizim memleketimiz. Sırtından geçinme değil de artık vergimizi vermemiz lazım. Ben bugün Alman vatandaşların evlerine girip montaj yapıyorum. Biz Türk'üz diyoruz. Aa diyor mesela, hemen Türk müziği açıyor. Bak bende de Türk müziği var diyor. Ve sana Türk kahvesi yapıyorum ve dedi bir Türk kahvesi yaptı. Benim çok hoşuma gitmişti bu.
Bir Alman.
Bir Alman, evet. Gerçekten Alman insanları, Alman çalışanları çok seviyor. Ben bunu çok gördüm yani. Çok mutlu ediyor beni. Biz sizin gibi insanları seviyoruz diyorlar ama çoğu insanlar geliyor yıllarca burada çalışmadan bizim vergimizle yardım alıyorlar. Bizim zorumuza gidiyor diyorlar yani. Biz bunu aşmamız lazım. Ben geldim 5 yıl içerisinde kendi şirketimi kurdum. Yanımda şu kadar adam çalıştırıyorum diye söylüyorum. Bir gurur meselesi olarak değil, onlara böyle de olduğunu göstermek için söylüyorum. Ve arkadaşlarım da bunu yapabileceğini göstermek için.
Herkesin görebileceği bir yere bir şey yazsaydın ne yazardın?
Hayat çok kısa. Birbirimizi üzmeye hiç gerek yok. Sevelim, sevilelim. Ve mükemmeli aramaya da gerek yok. Benim bir hayat politikam vardır. İyi yeterlidir. Good is enough.
Çocuklar tabii Türkiye'de olduğu için hala Türkiye ile bağınız var. Bir gün dönmek ister misiniz?
Yani tatile gitmek isterim. Bizim için artık hayat buralarda.
Bir vatan gibi hissediyor musunuz?
Bir vatan gibi hissediyorum. Çünkü benim vatanım dediğim yerde beni yaşatmadılar. Bana yaşam hakkı vermediler. Silahın sesini bilmeyen bir insanım ve beni silahlı terör örgütüyle yargılayıp terörist dediler. Beni vatanım bile dışarı atmışken ve beni burası kucağını açmış, bağrını açmış. Evet, burası benim vatanım.
Ve elbette ki burası için ben çalışırım.
Burada hayata yeniden başladınız. Belli bir noktaya da geldiniz. Bundan sonrasıyla alakalı hedefleriniz ne?
Çok büyük bir hedefimiz yok açık söylemek gerekirse. Yakınımızdaki insanlara yardımcı olabilmek, çevremizdeki insanlara yardımcı olabilmek, ailemize daha iyi bir ortam hazırlamak olsun. Bu gibi hedeflerimiz var tabii ki. Her insanda olduğu gibi. Maddi olarak, manevi olarak çok sıkıntı olan insanlar var. Bunlara bizim bir şekilde destek olmamız lazım. Gerçekten biz şurada şu nefesi alabiliyoruz. Çok yakın, samimi olduğum arkadaşlarımızla görüştüğümüz zaman Türkiye'de nefes alamıyoruz diyorlar. Yarın ne olacağı belli değil diyorlar yani. Daha dün bir arkadaşımla görüştüm mesela. Rüyalarıma giriyor diyor ya. Beni her an tutuklayacaklar, götürecekler. Yıllarca yatmış bir arkadaş ve yeni çıkmış bir arkadaş bu.
Ya buraya geldikten sonra belki hayatlar nispeten güzelleşiyor. Burada güzel bir hayatın olması önemli bir şey. Çünkü insan eğer ki tutunabilmişse başkalarına da faydası olur. Ama geride bırakılanlar unutulursa burada ne kazanılırsa kazanılsın aslında bir kayıp.
Tabii. Evet, kesinlikle katılıyorum.
Sizler gibi buraya gelmiş, 7-8 yılını tamamlamış, hatta vatandaşlık almış birçok insan var. Ya bu insanların bu ülkeye katma değer açısından olsun, kendi hayatları açısından olsun, hatta çocukları açısından olsun nasıl bir gelecek bekliyor burada?
Almanlarla daha çok sıkı fıkı, güzel bir arkadaş ortamı kurup hem diyalog adına güzel bir şeyler yapmak. Teşekkür ediyoruz size. Bizi kabul ettiniz. Biz de buradayız. Biz de sizin için çalışıyoruz. Bu ülke için çalışıyoruz. Ve işte sonucu da bu. Ben de benim gibi gelen arkadaşların Almanya'ya çok güzel entegre olmuş. Ekonomik olarak da çok güzel yerde görüyorum. Ve huzur içinde yaşayacaklarına inanıyorum. Ki olacak da yani, ben onu görüyorum yani. 10 sene sonra entegre olmuş, ekonomi olaraktan hür ve güzel bir şekilde bir yere gelmiş olaraktan görüyorum yani. Çünkü gelen arkadaşların birçoğu hakikaten başarılı insanlar.
Güzel bir havada evinizin bahçesinde kuş seslerinin arasında güzel bir sohbet oldu. Sonuna da gelmiş olduk. Son olarak ne demek istersiniz?
İyi insan her yerde iyi insandır ve iyi insanı her yerde severler. Ve buraya gelen arkadaşlarımızın hepsi de iyi insanlardır. Bu arkadaşlar 3-5 yıl içerisinde, 10 yıl içerisinde çok güzel yerlere gelecekler. Geride bıraktığı arkadaşlara çok yardımcı olacaklarına inanıyorum. Aslında gayemiz bu olmalı. Geride bıraktığımız insanlara yardımcı olmamız lazım. Tabii benim de gaye hayalim bu. Birçok arkadaşımıza daha fazla destek olmak. Kendimizi bunu görebilmeliyiz.